İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin Sütlüce ve Küçükyalı yerleşkelerinde tanıtım ve tercih günleri heyecanı sürüyor. Aday öğrenciler üniversitemiz yerleşkelerini ziyaret ederek akademik ve idari personelimiz ile tercih danışmanlarımızdan bilgi ve destek alıyor. Mütevelli Heyeti Başkanımız Doktor İsrafil Kuralay ve Rektörümüz Profesör Doktor Abdülhamit Avşar da tanıtım ve tercih günleri alanını ziyaret ederek ekibimiz ve aday öğrenciler ve velileriyle sohbet etti.
Tanıtım ve tercih dönemindeyiz hocam. Aday öğrencilerimize ne söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyorum. İstanbul Ticaret Üniversitesi olarak öğrencilerin bizim bir şehir üniversitesi olmamız dolayısıyla tercihlerini bizden yana kullanmalarını arzu ediyoruz tabii ki. Hukuk, işletme, iletişim, insan ve toplum bilimleri, mühendislik ve mimarlık olmak üzere 6 fakültemizde arkadaşlarımızın daha iyi bir geleceğe hazırlanmaları, mesleklerini daha güzel yapmaları için her türlü desteği ve altyapıyı hazırlamaya çalışıyoruz. Yeni bir uygulamamız da var. Hamilik projesi başlattık. İstanbul Ticaret Odası'nın üyeleri, meclis üyeleri, komite üyeleriyle bizim öğrencilerimizi gönüllü olmak kaydıyla hamilik projesi, mentorluk projesi başlattık. İstanbul Ticaret Üniversitesi'ne gelen bir arkadaşımız sadece bir üniversiteye gelmiyor. Aynı zamanda bir iş dünyasının üniversitesine geliyor. Böyle bir avantajımızın olduğunu altını çizmek istiyorum. Arkadaşlarımızı tercih yaparken dikkatli olmaya, gönüllerindeki mesleği tercih etmeye, bizim üniversitemizde uygun güzel bölümleri tercih ederek bizimle beraber olmaya davet ediyorum.
Öncelikle hayatta nasıl bir yol çizmek istediklerine karar vermelerini isteriz. Hem aileleriyle danışarak, hem kendi yetkinliklerine bakarak, hem de kendi bireysel özelliklerine bakarak hangi alanda hayatı devam ettirmek istediklerine karar vermelerini tavsiye ediyoruz. Bunu verdikten sonra bununla ilgili olarak yüksek öğrenimini hangi alanda yapabilir? Bunu da tek alan olarak düşünmemek lazım. Birbiriyle ilintili, bağlantılı bölümleri göz önüne alarak şu konuda ben yüksek eğitim tamamlamak istiyorum. Bu alanda ben yetkinleşeceğim diye bir karar vermek lazım. Burada kararlar ve niyetler çok önemli.
Hayatta bir şeye karar verememek başarıyı engelleyen bir husus. Dolayısıyla öncelikle ne yapabileceğini bilebilmek birinci baraj hayatta ilgili. Ondan sonra zaten kendisi hiç beklemediği şekilde, hiç tahmin etmediği şekilde onu başarıya götürecek unsurlar halinde peşinden gelir insan.